Katarakt, gözün içindeki doğal merceğin zamanla bulanıklaşması, saydamlığını yitirmesidir. En çok yaşla birlikte gelişir ama steroid kullanımı, yani kortizon kullanımı, diyabet ve travmayla da gelişimi hızlanabilir. Hastalar en çok bulanık gördüklerini, belli bir zaman diliminde gelişen bulanık görmeleri olduğunu ifade ederler. Bunun yanında cisimleri net göremediklerini, ışıkların dağıldığını, gece görüşlerinin bozulduğunu, hızla gözlük değişimi gerektiğini veya renklerin eskisinden daha mat göründüğünü ifade ederler. Kataraktın günümüzdeki tek tedavisi cerrahidir. Herhangi bir tabletle, damla ile veya egzersizle kataraktın tedavisi yoktur. Güncel, modern cerrahi, fokoemülsifikasyon ve göz içine lens yerleştirme cerrahisidir. Peki nasıl yapılıyor? 2 milimetrelik küçük bir kesiden gözün içine girerek fokoemülsifikasyon, yani ultrason enerjisiyle lensi göz içinde parçalayarak aspire ediyoruz ve sonrasında da oluşturduğumuz keseye, yani lensin kapsülünün içine intraoküler lens, yani lens yerleştiriyoruz. Mercek yerleştiriyoruz. Peki bunu neye göre seçiyoruz? Hastanın gözünün durumuna, yaşam koşullarına göre uygun lensi, bazen astigmatı da düzeltecek şekilde tek odaklı veya akıllı mercekleri yerleştirebiliyoruz. Ameliyattan sonra genelde kesi çok küçük olduğu için herhangi bir sütür, yani dikiş gerekmiyor. İlk hafta hastalara gece özellikle uyumadan önce gözlerini ovuşturmasınlar diye kapak öneriyoruz. Gündüz takmıyorlar ve bunun yanında da damla tedavisi ve 3 ila 4 hafta arasında sürüyor. Bu dönemde ovuşturmamalarını öneriyoruz. Darbelerden korunmasını öneriyoruz. Sonuç olarak doğru mercek seçimi ve düzenli kontrollerle katarakt ameliyatı yüksek başarı oranına sahip bir cerrahidir.